Bahçeyle uğraşmayı sevmeyenleri anlayamıyorum. Daha zevkli bir iş olamaz herhalde. Vakit de çok geç olmuş. Bahçeyi sularken vaktin nasıl geçtiğini anlamamış. Şu bahçe aletlerini de yerine koyduktan sonra gidip çın çınlara bir bakayım. Bütün gün hiç sesleri çıkmadı.
Merhaba Elmer.
Hoş geldin Nurçin. Ben de sizi düşünüyordum. Sizi biraz göremeyince hemen özlüyorum. Diğerleri nerede?
E, hangi yapbozu yapacaklarına karar vermeye çalışıyorlar.
Sen neden onlarla değilsin?
E, evde canım sıkıldı. Sen ne yapıyorsun? Sana yardım edebilir miyim?
Tabii. Memnun olurum. Bahçede çalışırken aletlerin her birini bir yere bırakmışım. Onları toplamama yardım eder misin?
Bak bak, burada bir tane var.
Ha evet, tırmık. Hadi onu yerine koyalım.
Tırmık mı? Hiç duymamıştım.
İşte çapa da burada. İlkbahar ve sonbaharda toprağı çapalamak gerekir.
Ha, burada küçük bir kürek var.
Çapa, küçük kürek, büyük kürek, tırmık, bahçe kovası ve hortumu.
Hı.
Bahçe makası yok. Nereye bıraktım onu? Ağacın arkasında mıydı?
Hmm, a-
Burada yok.
a- a-
Ha, salıncağın yanında bıraktım.
a- a, Burada da yok.
Ya nereye bıraktım şu makası?
Aa.
Kaybedersem çok üzülürüm.
E, Neden? Ondan başka yok mudur? Çok mu pahalıdır?
Onu bana dayım hediye etmişti. Dayıma da onun dedesi hediye etmiş. Ha,
Ay, e, eski bir makas.
çok eski bir makas. Dayım o makasla ne güller ne asmalar budamış.
Aa.
Dayım iyi bir bahçıvan.
E, Bahçıvan ne demek?
İşi bahçede çalışmak olan bitkiler, sebzeler, çiçekler yetiştirenlere bahçıvan denir.
Peki, bahçıvanın yardımcısına ne denir?
Aferin sana küçük bahçıvan.
Hilmi dayı, o bir bahçıvan. Toprakla uğraşmayı çok sever. Çiçekler, sebzeler, ağaçlar yetiştirir. Kavun, karpuz, çilek, üzüm, patlıcan, domates aklınıza gelebilecek her şeyi yetiştirir. Onun yetiştirdiği ürünleri Manav Hasan amca küçük dükkanında satar. Hasan amcanın sattığı meyve ve sebzelerle beslenen herkes sağlıklı olur.
Takım iş başına. Arkadaşlar bahçıvanın çok işi var. Yeni tohumlar ekecek, toprağı çapalayacak, fideleri sulayacak, gülleri budayacak.
Ah.
Bu resmi bir an önce boyamamız gerekiyor. Oyalanmayın çabuk çabuk çabuk.
T- Tamam tamam
Kahverengi.
Tamam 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 tamam
tamam tamam tamam tamam.
Kahverengi.
tamam tamam. Tamam.
Kahverengi sen niye bekliyorsun? Çabuk çabuk. O kadar toprak var.
Eh,
Mavi zıpla zıpla zıpla.
eh,
Yeşil sarı.
ah,
Çabuk çabuk olun. Çabuk çabuk çabuk.
ah, ah, sırtım, sırtım. Biri bana masaj yapabilir mi?
Çok yoruldum. Hiç bu kadar yorulmamıştım.
Sıcak bir banyo yapmak istiyorum.
Ah, ah,
Ay bu bahçe işleri ne zormuş. Bir daha bahçe falan boyamaya gitmeyelim.
ah. Eh, Şşt, şu kırmızının da zerre kadar insafı yok ha.
Biri bana bir şey mi söyledi?
Ah, o-
Neymiş efendim?
Kaç, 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 kaç.
Bahçıvanın çok işi varmış. Daha yeni tohumları ekecekmiş.
İyi.
Toprağı çapalayacakmış.
İyi.
Fideleri sulayacakmış. Güller budayacakmış. Onun işi var da bizim işimiz yok mu? Onun canı canında bizimki patlıcan mı?
İyi, Doğru, doğru,
Ah, ah şikayet
Ha.
doğru.
etmeyin, şikayet etmeyin. Ben de çok yorulmuşum. Ah.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı,
Aa, aa.
Kırmızı.
kırmızı.
Ee, hı hı. Hı, hı. Evet, evet. Eh, İşte bitti.
İşte bitti.
Evet, evet. Çok güzel oldu. Her yerde sarı yapraklar var.
Evet güzel oldu. Yalçın bak sen de beğendin mi?
İyi, iyi. Puzzle'ı daha güzel olurdu.
Yalçın.
Üf. Tamam, tamam.
Eh, Bu puzzle'ın bir resmini çizmeye karar verdim. Çok güzel renkleri var baksana.
Ne kadar da yorulmuşum.
Aa, nerede şimdi?
<laughs> Gideyim de birazcık şurada oturayım.
Evet. E, tamam.
Sırtım da çok ağrıdı.
Evet evet benim de.
Hmm.
Evet şimdi çok güzel bir resim olacak. Göreceksin.
Hı hı.
E, e, hazır.
Çok merak ediyorum. Acaba nasıl olacak resim?
Ben de merak ediyorum. Göreceğiz bakalım.
Evet eminim çok da... Aa, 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 resim.
Aa, aa, olamaz. Şimdi nasıl resmi çizeceğim?
O kadar da uğraşmıştık.
Özür dilerim Tarçın.
Ben şimdi resmi nasıl bitireceğim?
Tamam tamam.
Aa,
Tamam tamam. Tekrar yaparız.
aa, yeniden yapmak mı?
Ee, şey...
Hiç sanmıyorum. Of.
Hep senin yüzünden oldu. Hepsini baştan yapamam.
Ya ne var ki? Zaten bu resmi çok beğenmiştin. Bir kere daha yapabilirsin.
Hiç sanmıyorum.
Şey,